Mira Ligner ya da Mira Ligner. Nasıl okunuyorsun? Mira Liner. Mira Liner my Führer. Aşkım ben klavyenin W tuşu olsam beni sever misin aşkım?
Bir uçuş olacak. Hamburg'dan Münih'e, Münih'ten Madrid'e.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Lütfen siz de kanala yayına like atarak katılırsanız, bir de kanala sadece on lira yirmi beş lira, yüz lira. Bir de anal seksteyseniz eğer lütfen prezervatif kullanın. Eğer kullanmazsanız ben soğuk derim. Ben Bitcoin olsam bana basar mıydın? Benim dinimle dalga... Benim dinimle... Zaten Hazreti İsa da bizim peygamberimiz. Ben şimdi üç yüz elli kilo olsam ve lağım gibi koksam mesela. Sorum şu. Şimdi pornoyu hepimiz izliyoruz. Kadınlar da izliyor, erkekler de izliyor. Kadınlar sadece erkeklerden daha az dile getiriyor porno izlediğini. Çünkü toplum baskısı falan. Ama hentai izliyorum diyen kadın hiç görmedim. İzler mi sizce? İzliyor mu kadınlar hentai'yi? Ben mesela hentai'yi sevmiyorum. Bana çizgi film gibi geliyor. Ben buji memesi olsaydım beni emikler miydin? Yine de kiracı olmadığım için o kadar empati kuramıyor da olabilirim. Özür dilerim. Burada kendimi de sorguluyorum. Ben daha dış gözle bakıp eleştirebildiğim için daha rahat konuşuyor olabilirim. Onu söyleyeyim. Dolar ev kirası ne alaka? Bu ev Avrupa'da mı?
İyi bir yani anladın mı?
Peki o zaman şey diyebilir miyiz?
Ha.
Amerika'daki sistem burada olsaydı <laughs> malum malum kişi üniversite mezunu olurdu.
Eee, yani Türkiye'de de olurdu be.
Futbolcu.
Bilmiyorum, şakanı çok boşa getirttim.
Ama şaka şaka mı şaka mı böyle yaptın bak.
Özür dilerim de ciddiye aldım. <laughs> Ama bak iyi ki yapmışım, daha güzel bir şaka çıktı. <chuckles>
Gelin dans edin.
Kalbimi kırdın ve üstünde tepinmek istiyorsan buyur tepin.
<laughs>
Sana kalbim kurban olsun.
Aa.
Allah.